Sultanım.
Bugünlükte ne yazıyor böyle? Saklıyorsun. Uyurken bile elinden bırakmıyorsun.
Söylesem bile bana asla inanmazsın. O yüzden sorma. Hem zaten düğünle ilgili harcamalara baktım.
Çok yorgun görünüyorsun hayatım. İyi misin sen?
Sen yanımdasın ya. Artık daha iyiyim. Hatırlıyorsun değil mi? Yine böyle yağmurlu bir geceydi. Benim olmuştun. O günden beri merak ediyorum. Acaba kime, kimlere nasıl bir iyilik yaptım da Allah seni hayatıma gönderdi? Sultanım benim. İzin verir misin? Hemen döneceğim. Hı?
Efendim, iyi geceler.
Ama ama ne, ne oldu?
Bu tokatları yemenin nedeni hem vaktimi hem kurşunlarımı boşa harcamandı. Çok önem verdiğim o çuvalla ilgili sorumsuz davranman.
Hayır efendim, hayır. Bakın burada, onu onu kaybetmedim. Burada, burada efendim.
Eski bir söz vardır Kesari. Bir aslanı tilkinin yardımıyla avlayamazsın. Hata bende. Çünkü sana kapasiteni aşan bir görev verdim.
Oh, hayır, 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 hayır. Hayır yapmayın lütfen efendim. Ne olur affedin. Ben size küçüklüğümden beri hizmet ediyorum biliyorsunuz. Lütfen. Ee,
Kesari, ben çok çalıştım. Çok da para harcadım. Bu köyün halkı B S D'den nefret etsin diye yıllarımı verdim. Ben yaşadığım sürece B S D askerleri hiçbirinizi köleleri yapamayacak. Çok yaşa! Yeri geldi sahte saldırılar düzenledi. Bugün kimsenin evinde ışıklar sönmeyecek. B S D üniformalı adamları masum insanların canını aldılar. Gözlerinin yaşına bile bakmadan. Çocuklar kaçırıldı. Kadınlar kaçırıldı. Bunların hepsini ben yaptım. Sırf B S D'nin hakimiyetine son verebilmek için. Tek hükümdar ben olayım diye. Bu toprakların tek bir hakimi olacak. O da Raja Thakur. Yani ben. En ufak bir hata gelecekteki bütün planlarımı mahvedebilir. Planlarım bozulursa ben de mahvolurum. Buna asla izin vermem. Asla izin vermem. Şimdi lütfen beni çok dikkatli dinle.
buyurun.
Düğün bitip de gelini yolculayana kadar kim olduğunu kesinlikle belli etmemen lazım.
Tabii efendim.
दिल की धड़कन सुनी।